Telefonum var.
Bir tarafta Ağrı Spor, bir tarafta Hatay Gücü, maç başladı. Aldı şimdi topu. Uzaklardan bir şut denemesi. Top dışarıda. Aldı şimdi topu Halil, pası. Araya girdi Görkem. Uzaklardan top dışarıda. Hayrullah'ın şutu. Aldı topu, kontrol edemedi. Ömer taç. Topun başında Fırat. Fırat taçı kullanacak. Fırat pası. Top dışarıda. Şimdi al topu. Enver. Onun pası. Halil araya girdi. Al topu. Halil yeniden aldı topu. Araya girdi orada. Halil. Pası. Uzaklardan bir şut. Kaleci Rahmi. İsmail. Uzaklaştırdı topu. Ömer'de kal top. Ömer'in pası. Feyyaz. Oynadı Halil. Halil. Halil aldı topu. Halil içeri doğru. Görkem aldı şimdi topu. Görkem baskısı. Top dışarıda. Görkem attı pasını. Kenan. Kaleci Semir. Şimdi aldı. Enver. Enver aldı. Enver'in pası. Şut. Top dışarıda. Şimdi al topu. Kenan. Top oyun alanında kaldı. Araya girdi orada Halil. Taç. Hayrullah attı. Hayrullah. Top onda. Araya girdi Halil. Bir taşla aynı bölgeden. Hayrullah. Aldı Enver. Enver. Enver'in pası. Tun Tuncay attı. Turgay. Turgay aldı önüne. Turgay top direkten döndü. Korner. İçeri doğru. Top dışarıda. İsmail. Pas hatası. Şut üstten dışarıda. Kenan aldı. Pası Hayrullah. Araya girdi. Fırat. Faul. Enver pası. Halil. Halil'in pası. Tuncay. Onun pası. Feyyaz içeri doğru, top dışarıda. Al topu. Semir pas hatası. Tuncay pası. Görkem girdi araya. Görkem pası İsmail. İsmail'in pası. Kenan. Onun pası. Fırat. Top dışarıda, taç.
Kafa vuruşu gelmedi orada. Top dışarıda. Şimdi aldı Ömer pası Halil. Halil. Halil'in pası Feyyaz. Bıraktı Turgay. İsmail girdi araya. Taç. Taç Ağrı Spor'un. Ömer pası Turgay. Turgay oynadı. Araya girdi. Hayrullah bıraktı. Şut. Taç. Fırat. Fırat arkaya doğru out. Turgay aldı. Turgay. Turgay'ın pası. Tuncay bıraktı Turgay. İçeri doğru kaleci Semir. Seken top, top dışarıda. Hatay Gücü kullandı kalecisini. Fırat aldı. Pası Kenan. Pası Fırat. Fırat. Hayrullah. Hayrullah aldı topu. İki kişi var. Fırat alamadı. Faul. Tuncay aldı topu. Tuncay. Pası Turgay aldı. Turgay. Şut, top dışarıda. Turgay'ın şutu. Semir. Pası Hayrullah. Orada anlaşmazlık. Tuncay aldı. Bir çalım. Tuncay şut. Kaleci Semir. Görkem. Aldı şimdi topu. Orada bir pas hatası daha. Taç. Aldı. Arkaya doğru. Turgay. Halil. Halil aldı. Halil top dışarıda. Semir. Uzun oynadı. Hayrullah'a doğru. Fırat. Aldı. Şut. Top dışarıda. Korner. Kaleci Rahim müdahalesi. Top dışarıda. Korner. Fırat. Pası Kenan. Kenan. Orada bir korner daha. Hayrullah. Orada bir çalım. Araya girdi. Görkem. Top şimdi Turgay'da. Turgay. Feyyaz. Turgay'a bıraktı. Şut ve gol. Tuncay'ın golü. bir sıfır oldu skor. Orada taç. Aldı şimdi topu. Hayrullah. Onun pası Görkem. Out.
Semir pası. Hayrullah. Bir çalım. Hayrullah pası. Kenan. Kenan aldı. Taç. Semir al topu. Araya girebilecek mi orada? Şimdi Tuncay'da kal top. Tuncay. Tuncay aldı. Şut ve gol. iki sıfır oldu skor. Tuncay'ın golü. Aldı şimdi topu Hayrullah. Orada taç. İsmail kaleyi geçti. Semir oyuna geçti. Hatay gücünde. Şimdi Fırat. İçeri doğru. Kaleci Rahmi. Şimdi Semir'in önünde kal top. Semir bir çalım. Pası. Fırat. Top dışarıda. Aldı Feyyaz. Feyyaz'ın pası. Tuncay. Tuncay. Görkem baskısı. Şimdi aldı Turgay. Rovaş'ta Görkem. Semir çıkardı topu orada. Çizgiden çıkardı Semir. Şimdi aldı topu. Kenan pası Semir. Aldı. Bir çalım. Top oyun alanına kalır mı? Top dışarıda. Halil pası. Enver bıraktı Feyyaz'a. Kenan'da kaldı top. Kenan bir çalım. Kenan. Kaleci Rahim. Attı pasını. Enver onun pası. Halil. Halil aldı. Halil. Onun pası Tuncay. Tuncay. Şut. Kaleci İsmail. Seken top. Feyyaz. Top dışarıda. İsmail. Onun pası. Fırat. Attı. Kenan. Taç. Tuncay. Onun pası. Ömer. Bıraktı. Enver. Enver. Pas hatası. Kenan. Taç. Şimdi aldı. Hayrullah. Hayrullah pası. Aldı şimdi topu. Pas. Enver pası. Tuncay. Onun pası Turgay. Turgay aldı topu. Turgay pası. Tuncay aldı. Tuncay. Onun pası. Turgay. Tuncay. Şut. Kötü bir şut, top dışarıda. Tuncay ve Turgay'ın paslaşması. Kenan. Pas hatası. Tuncay pası. Feyyaz. Şut ve gol. üç sıfır. Hayrullah.
Orada taça gitti top. Taç Hatay Gücü'nün. Fırat. Onun pası. Kaleci Rahim girdi araya. Semir. Feyyaz aldı topu. Feyyaz. Feyyaz terse döndü. Turgay. Pası Tuncay. Tuncay aldı. Onun pası Turgay. Feyyaz. İçeri doğru. Top dışarıda. İsmail bıraktı. Semir. Onun pası. Hayrullah. İki kişi var. Çıkamadı oradan. Top kimde kaldı? Hayrullah'ta kaldı. Bir çalımda Tuncay girdi araya. Pas hatası orada, taç. Hayrullah. İçeri doğru. Korner. Kaldırdı içeri doğru. Halil girdi araya. Turgay. Turgay aldı. Görkem girdi araya. Taç. Görkem müdahalesi. Aldı şimdi Halil. Halil. Orada bir çalım daha. Kaleci İsmail girdi araya. Kenan aldı. Bir çalım. Kenan bir çalım daha attı orada. Kenan'ın pası. Semir. Top yine Kenan'da. Döndü. Şu top dışarıda. Şimdi al topu. Enver'in pası. Turgay. Turgay aldı. Pası. Araya girdi orada Fırat. Taç. İçeri doğru. Semir. Görkem'de kaldı top şimdi. Görkem. Görkem pası. Hayırlı aldı. Orada bir çalım. Şutu. Şimdi Turgay. Turgay aldı. Turgay bir çalım. Korner. Turgay arkaya doğru. Kimse yok orada. Taç. Hayırlı aldı. Bıraktı. Şimdi Semir. Onun pası. Kenan. Pas hatası, taç. Al topu. Feyyaz. Görkem var karşısında. Pası Turgay. Onun pası Feyyaz aldı. Şut ve gol. Turgay'ın golü. dört sıfır oldu skor. Ağrı Spor dört, Hatay Gücü sıfır. Semir topun başında. Semir. Şutu, top dışarıda. Halil. Onun pası Ömer. Ömer'in pası Tuncay.
Şimdi araya girdi. Feyyaz gene aldı topu. Semir. Tuncay aldı. Tuncay. Tuncay'ın pası. Terse. Turgay. Bıraktı. Çalımı. Hakeme çarptı top. Şimdi al topu. At pasını Halil. Terse döndü. İsmail. Kaleci İsmail. Pası Kenan. Kenan bir çalım. Orada bir çalım daha. At pasını. Fırat. Fırat. Araya girdi orada Ömer. Aldı şimdi Tuncay bıraktı. Feyyaz. Bıraktı Halil. Görkem girdi araya, taç. Halil. Bıraktı. Tuncay. Şut. Kaleci İsmail. Seken top. Şut ve, ve gol. Turgay'ın golü. Arspor'un golü. Arspor'un golü iptal el gerekçesiyle. Orada taç. Şimdi aldı. Tuncay bıraktı. Turgay. Turgay aldı topu. Turgay bir çalım. Pası Halil. Halil şut. Top dışarıda. Turgay pası. Enver ayağından kaçırdı. Halil'de kaldı top. Halil'in pası. Enver. Semir. Pası. Tuncay girdi araya. Şimdi Turgay aldı. Kenan.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarı başladı. Aldı şimdi topu. Ömer'in pası. Tuncay. Attı. Feyyaz. Kenan girdi araya. Kenan. Ayağından kaçırdı. Halil. Halil aldı. Şut kaleci Semir. Enver. Ayrılan baskısı. Hayrullah aldı. Ayağından kaçırdı o da. Şimdi aldı. Enver şut, top dışarıda. İsmail aldı pası. Hayrullah. Onun pası Görkem. Görkem pası Kenan. Aldı, bıraktı.
Halil. Halil'in pası. Ö- Ömer'in pası Halil. Bıraktı. Top yine Halil'e doğru. Hayrullah girdi araya, taç. Ömer aldı Ömer. Ömer'in pası Turgay. Bir çalım. Turgay'ın pası Ömer. Orada hızlı bir top. Görkem. Onun pası. Kenan. Araya girdi. Feyyaz. Şimdi aldı. Şut. Top dışarıda. Tuncay'ın şutu. Out. Görkem. Görkem'in pası. Hayrullah. Kaleci Semir. Al şimdi topu. Halil içeri doğru. Görkem bırak. Semir. Attı pasını. Fırat. Fırat aldı. Bir çalım. Bas topa. Fırat. Görkem. Pası Semir. Bir çalım. Faul. Hayrullah aldı. Uzun oynadı. Kaleci Kenan girdi araya. Kenan. Şut, top dışarıda. Kaleci Semir'e kadar geldi top. Hayrullah aldı. Hayrullah. Pası. Fırat. Fırat aldı. Üç kişi var. Pası Semir. Şimdi Tuncay aldı. Kenan'ın baskısı, taç. Tuncay attı pasını Turgay. Turgay aldı. Terse Ömer. Ömer'in pası Enver. Enver bıraktı Tuncay. Onun pası Ömer. Hayrullah'ın baskısı. Hayrullah aldı. Hayrullah, top dışarıda. Tuncay aldı. Araya girdi. Attı pasını. Hayrullah geçmedi top orada. Ömer girdi araya. İsmail. İsmail al topu. Kötü bir pas. Top dışarıda. Şimdi Ömer aldı. Ömer'in pası. Feyyaz. Onun pası. Halil. Halil aldı. Halil. İçeri doğru. Tuncay ve gol. Muhteşem bir gol. Tuncay'ın golü. Kenan.
Halil pası Tuncay içeri doğru, kaleci Semir. Semir'in pası İsmail aldı. Halil aldı. Görkem orada. Görkem taçı kullanacak. Attı pasını. Kenan pası hızlı biraz. İsmail yetişemedi. E, Semir top dışarıda. Aldı şimdi topu Kenan. Kenan şut. Kaleci çıkardı orada. Şimdi Enver aldı. Enver onun pası. Ömer hızlı bir top. Top dışarıda. Hayrullah aldı. Pası İsmail. Ömer. Top dışarıda. Şimdi al topu. Attı pasını. Tuncay girdi araya. Tuncay bir çalım. Bir çalım daha. Pası Feyyaz. Onun pası Semir girdi araya. Şut kaleci Semir. Halil bıraktı Ömer. Ömer şut, top dışarıda. Kenan. Pası Görkem yetişemedi. Tuncay aldı. Attı pasını. Turgay. Pası Halil. Halil bıraktı. Turgay. Pası Ömer. Ömer. Ömer bıraktı. Turgay. Attı pasını. Tuncay aldı. Tuncay'ın pası. Ömer. Ömer aldı şimdi. Ömer çekti, bıraktı Turgay. Turgay'ın önünde top şimdi. Turgay bıraktı. Tuncay aldı. Orada bir verkaç. Korner. Ömer. İsmail'in baskısı. Top şimdi Fırat aldı. Bir çalım. Bir çalım daha gelir mi? Enver gitti araya. Hayrullah aldı. Hayrullah. Onun pası İsmail. İsmail rakibe pas attı orada. Halil. Halil pas. Semir girdi araya. Görkem. Görkem pası. Kenan. Kenan'ın pası. Korner. Hatay Gücü korneri kullanacak. Arkaya doğru Hayrullah. Kötü bir kafa vuruşu. Out. Şimdi al topu. Uzun oynadı. Kaleci Semir. Onun pası. Taç.
Orada bir taş daha. Taç bu sefer Ağrıspor'un. Semir uzaklaştırdı. Ömer aldı. Halil. Halil'in pası. Turgay. İçeri doğru. Turgay ve gol. Şut, top dışarıda. Tuncay aldı. Tuncay. Terse. Turgay. Görkem baskısı orada. Halil. Halil'in pası Turgay. Pası Tuncay. Faul. Uzaklardan ve gol. Şut, top dışarıda. Alt topu. At pasını. Tuncay. Tuncay. Kaleci İsmail. Muhteşem bir kurtarış. Güzel de bir müdahale. Kenan. Kenan. Onun pası. Semir. Bıraktı. Hayrullah. Hayrullah aldı. Bir çalım. Bıraktı Fırat. Top dışarıda. Taç. Korner. Hayrullah korneri kullanacak. Hatay gücünde. İçeri doğru. Kimse dokunamadı. Turgay aldı. Araya girdi. Şimdi Kenan kontrol edemedi. Semir. Al topu. Turgay. Bir çalım. Bas topa bıraktı Tuncay. Araya girdi. Görkem. Tuncay. Arkaya doğru. Semir taç kullandı. Halil girdi araya, korner. Şut. Kaleci çıkar topu. Semir. Semir al topu. Faul. Hayrullah topun başında. Hayrullah şut, top dışarıda. Beyaz. Faul. Ömer uzun oynadı. İndirdi. Ömer. Ömer'in pası. Feyyaz. Kaleci İsmail muhteşem çıkardı. İsmail. Taç. Kaleye doğru. Top üstten dışarıda. Al topu. Hayrullah önünde kaldı. Güzel mücadele verdi orada. Şutu, top dışarıda. Ömer. Uzun oynadı. İndirdi. Feyyaz. Pası Turgay. Tuncay'a doğru. Tuncay. Taç.
Kenan girdi araya. Kenan'ın pası. Fırat aldı. Şut, top dışarıda. Al topu uzun oynadı. İsmail. İsmail uzun. Halil girdi araya. Semir pası. Hayrullah. Bir çalım. Semir içeri doğru. Şut ve gol. Fırat'ın golü. Ömer. Onun pası. Feyyaz. Terse. Tuncay. Tuncay aldı. Pası. Enver ve gol. Enver'in golüyle maç sonuçlandı. Ağrı Spor galip.